Genel izleyici için uygundur.
Merhaba, ben kardiyoloji uzmanı Doktor Vedat Aslan. Bugün hipertansiyonun neden önemli olduğunu konuşacağız. Tansiyon veya kan basıncı kalbin kanı pompaladığında damar duvarında oluşturduğu basınçtır. Kan basıncı halk arasında büyük olarak tabir edilen sistolik ve küçük olarak tabir edilen diastolik dediğimiz değerlerden oluşur. Bu değerlerin 140-90'ın üzerinde olmasına hipertansiyon diyoruz. Topluma baktığımızda sıklığı yaklaşık %20 oranında, 45-55 yaş dilimini ele aldığımızda ise sıklık yaklaşık %40'lara çıkıyor. 55 yaş üzerinde ise tansiyon sıklığı %50'leri geçebiliyor. Dünya Sağlık Örgütü verilerine göre hipertansiyonu olan hastaların yaklaşık 3'te 1'i durumunun farkında bile değil. Durumunun farkında olup ilaç tedavisi almaya başlayan hastalar ise yaklaşık 3'te 1'i hedef değerlere ulaşamıyor. Tansiyon yüksekliği tedavi edilmez ise görme bozukluğu, felç ve beyin kanaması, kalp krizi, kalp yetmezliği, damar tıkanıklığı, böbrek yetmezliği ve damar genişlemelerine neden olabilir. Eğer evde ölçtüğünüz değerler 140'a 90 mm civanın üzerinde ise, baş ağrınız, baş dönmeniz, boyun, ense ağrınız var ise bir uzmana başvurabilirsiniz. Tansiyon yüksekliği yani hipertansiyon tanısı koyduğumuz hastalarımız nelere dikkat etmeli? Tuzlu ve yağlı yiyecekler mutlaka azaltılmalı. Hedef kiloya ulaşmak tansiyon kontrolünde son derece önemli. Sigara ve alkol tüketimi varsa derhal bırakılmalı. Eğer bu yaşam tarzı değişikliklerine rağmen tansiyonumuz hala yüksek seyrediyor ise o zaman ilaç tedavisi başlamak gerekir. İlacı bırakmamız durumunda tekrar tansiyonumuz yükselecektir. Bu nedenle tansiyon tedavisi ömür boyudur ve ara verilmemelidir. Kalbiniz hep güzelliklere atsın. Sağlıklı günler dilerim.